Ben nasıl bir imtihandan geçiyorum Tanrım? Hayatımın geri kalanında sadece Şambu'nun sindurunu taşımak istedim ben. Neden? Ben bunu kaldıramam.
Biliyor musun, Mahua Şambu'yu benden böyle çalmıştı işte.
İkimizi karı koca olarak görmüyorum. Asla da görmeyeceğim. Çünkü sen sadece ve sadece benim düşmanımsın Mahua.
Ben de kalan hayatımı seninle geçirmek istemiyorum komiser. Asla hem de.
Haş haş.
Garcan'a meydan okuyan bedelini ödemek zorundadır.
Ah Tanrım.
Saldır, ısır onu, ısır.
Benim Masalım yeni bölümüyle yarın Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.